Günaydın. Biz şu anda havaalanındayız. Sabiha Gökçen'den biniyoruz. Şimdi valizlerimizi verdik. Berat da arabamızı otoparka bırakmaya gitti. Biliyorsunuz beş gün olmadığımız için aracımız otoparkta kalacak. Şimdi uçağımızı bekliyoruz. Saat sekiz on beşte uçacağız. Biz şimdi Priştine Havaalanı'na geldik. Burası küçük bir havaalanı bu arada. İşlemlerimiz çok kolay ilerledi. Pasaport kontrolündeki arkadaşlar da zaten Türk'tü. O yüzden herhangi bir sıkıntı olmadı. Bu arada biz arabamızı Türk bir firmadan kiraladığımız için o anlamda da bir problem yaşamadık. Biz geldiğimizde arabamız zaten çoktan hazırdı. Burada arabayı kontrol ediyoruz. Herhangi bir yerinde bir problem var mı? Video çekmemizi istediler. Biz arabayla ilgili veya kiraladığımız şirketle ilgili hiçbir sorun yaşamadık arkadaşlar. Kesinlikle tavsiyedir bu yüzden. Biz Karadağ'a gitmeden önce ben çok fazla vlog izlemiştim. Karadağ'a gidebilmek için İstanbul Havaalanı'ndan ya Tivat'a uçacaksınız ya da Sabiha Gökçen'den Podgorica'ya uçmanız gerekiyordu. Biz çok daha farklı bir yol olan önce Priştine'ye uçup, bu arada Sabiha Gökçen'den uçabiliyorsunuz. Priştine'ye uçtuktan sonra da araba kiralayıp o şekilde Karadağ'a geçmek istedik. Priştine Karadağ arasında da iki defa gümrükten geçmeniz gerekiyor. Birincisi Arnavutluk gümrüğü, ikincisi de Karadağ girişinizdeki gümrük. Çok fazla yorum okuduk, çok fazla vlog izledik ama Priştine'den Karadağ arabasıyla geçen hiç kimseyi görememiştik açıkçası ve gümrükle ilgili de kafamızda sorular vardı. Bizim şansımıza mı bilmiyorum ama biz gerçekten hiçbir sorun yaşamadan çok kolay bir şekilde Tivat'a ulaşabildik. Burada gördüğünüz gibi geldik. Oturacağız. Biz sekiz saatlik yolculuğumuzun ardından sonunda <laughs> Tivat'a gelebildik. Şimdi yemek yemeye geldik. Yolculuğumuz birazcık meşakkatli geçti. Zaten detayları sizinle paylaşıyor olacağım. Hava da bu şekilde gördüğünüz gibi. Şimdilik açık, yağmıyor ama yol boyunca dört mevsim gördük diyebilirim. Biraz iklimi değişik bir ülke.
Ee, ben çekmiyorum.
<laughs> Buradasın ya işte.
Şurada şu şişe soslarım acaba. Bunların böyle isot misot koyuyorlar, sarımsak koyuyorlar.
Şöyle tavuklu pizza söyledi Berat ve Muhammed.
Söyleseydin de ben şey yapardım.
Yeah.
Merve biftekli gibi bir pizza söylemişti.
Karabiber.
Ben de tavuklu makarna söyledim.
Ama buna karabiber olabilir.
Biz şimdi evimize geldik. Böyle girdiğimiz gibi burada bir tane banyo ve tuvaleti var. Şöyle kendimi de göstereyim. Uzun zamandır <laughs> karşılaşamıyoruz. Şöyle banyosu gayet temiz. Ve fotoğraflarda görüldüğü gibi burada çamaşır makinesi de var. Şöyle girdiğimiz gibi burada ayakkabılık var. Valizlerimizi şimdilik şöyle koyduk.
Feribot bedava. Feribot bedava karşıya geçmek.
Burada bir tane e, yatak odamız var.
Arabayla paralı beş euro.
Şu şekilde. Gardırobu falan yok ama. Burası böyle.
Bir şey söylüyorum.
Şimdi burası da ikinci yatak odası.
Ya bir tane İngiliz kadın gelmiş demiş ki yok
Burası da gerçekten çok güzel. Burada biraz birkaç tane dolabı var. Bunun da e, banyosu şu şekilde içinde. Tuvaleti gayet temiz ve güzel görünüyor.
Feribot ne kadar Bak şu diğerleri var.
Devamında da oturma kısmımız, gardırop kısmı bu şekildeymiş.
on beş dakikada bir yirmi dört saat çalışıyormuş.
Yani eşyalarımızı sanırım böyle koyacağız.
Bedavaymış. yirmi dört saat çalışıyor.
Şöyle onu da açıp göstereyim.
Aynen öyle. yedi yirmi dört mü dedi? yirmi dört saat dedi.
Şöyle yastık falan da var. Gardırobu gayet büyük.
Ama kaçıncısıyım?
Mutfak kısmına bakalım. Gayet güzel ve temiz görünüyor.
Evet, bir
Deterjan var bakın. Tuzu sormuştuk. Tuz var. Filtre kahve için kapsül var. Burada hatta yani belki de kullanmayacağımız birçok şey var. Gerçekten çok güzel ev. Buzdolabımız çok büyük. Malzemelere şöyle bir bakalım. Bakın bir sürü bardak da bulunuyor.
Yalnız içeri dalışı.
Tivat'ı bilmiyorum, gözlerim kapalı.
Şöyle. Ocağımız bu şekilde. Ve manzaramız efsane. Balkonumuz yok ama en az bir balkon kadar şık gerçekten ve çok güzel. Şöyle şuraya falan da göstereyim. Hmm, çok güzel. Şimdi yerleştikten sonra market alışverişine geldik. Şimdi bir şeyler alacağız bakalım buradan yarın sabah kahvaltı için. Bunların daha küçükleri yok mu acaba ya?
Nutella var istiyorsan.
Gideceğim.
Aa, ama eğer kruvasan olursa alabiliriz onu.
Yapınca.
Aynen. Yeter.
Biz market alışverişimizi yaptık ve eve geldik. Şimdi üzerlerimizi değiştirdik. Artık pijamalarımızı giydik. Bir kahve içeceğiz. Evde de gerçekten yok yok ve ev sahibimiz çok çok tatlı bir kadın. Marketten sonra birazcık dolaştık sahil kısmını. Burası gerçekten çok çok güzel. Yani her mevsimde eminim ki ayrı bir güzelliği vardır. Karanlık olduğu için belirli bir saatten sonra çok fazla bir şey göremedik açıkçası ama buna rağmen çok çok güzeldi. Ama gündüz de gezmeyi düşünüyoruz. Bakalım yarın nasıl bir gün olacak. Yarın da Kotor'a gidip Old Town'u gezip oradan da Perast'a geçmeyi istiyoruz. Hava inşallah güzel olur. Bugün bir açtı, bir kapattı. Gerçekten çok karmaşık bir havası var. Ama umarım yarın güzel olur. Günaydın. Biz şimdi şöyle kahvaltı hazırladık. Dün markete girmiştik zaten, size çekmiştim. Şöyle iki tane ekmek almışlar. Ekmeğin tanesi seksen centmiş. Kruvasanlar bir euroymuş. Bir de şöyle ıspanaklı börek almışlar. Bunların da tanesi bir buçuk euroymuş. Şöyle market alışverişimizi zaten size çekmiştim. Onun detaylarını eğer sorun olursa zaten paylaşırım. Ben şimdi hazırlandım. Küpelerimden bir emin olamadım. Ama şu anki kombinime bence gayet güzel oldu. Şimdilik kalsın kulağımda. Bugün biz Kotor'a gidiyoruz. Oradan da Perast'a geçeceğiz. Tekne turu istiyoruz. Hava da şansımıza çok güzel görünüyor. O yüzden bugün onu yapalım dedik. Sonrasında da artık sonraki günler planlayacağız. Ben çıkacağız. Üzerime ceket de alacağım. Zaten çantamı da göstereyim size. Ben hava çok güneşli görünmediği için hasır çanta gibi hiç koymadım. Şöyle koymuştum zaten. Bunu alacağım koluma, gayet de uyumlu olacak. Biz şimdi çıkıyoruz. Şöyle size evimizi dışarıdan da göstereyim. Şöyle ikinci katta kalıyoruz. Yandan bir girişi var. Berat'cığım da geliyor zaten. Havanın güzelliğine bakın. Harika. Şimdi biz vergilerimizi ödemek için şöyle vergi dairesi gibi bir kısma geldik. Gecesi bir euro ödüyoruz. Muhammed de şimdi bizim için sırada bekliyor. Berat'cığım da gidiyor. Buraya gelirken pasaportumuzu getiriyoruz kesinlikle. Kalma belgesiyle ilgili bir şey verdiniz mi? Adres bilgisi değil mi? Tamam, kaldığımız yerinde adres bilgisini veriyoruz ya da ismini veriyoruz. Bir de pasaport. Kişi başı bir eurodan. Biz dört kişiyiz. dört euro. üç gece kalacağız. on iki euro toplamda. Onun dekontunu da alıyoruz ki sonrasında problem olmasın. Ya bu taraf çok güzel. Şöyle.
Yani gel gör.
Yani evet.
Evet.
Fırtına.
İnşallah yarın yağış olmaz da yarın da güzelce gezebiliriz. Biz şimdi Old Town kısmına doğru gidiyoruz. Gör- gördüğümüz galiba Kotor pazarı, evet.
Fotoğraf Türkleri de burada paralar buluyor.
Nasıl?
Yani yo, bizim pazardakilere benziyor. Organik değil.
Salatalık yani.
Yani?
elli kuruş, elli kuruşun üstü.
Thank you. Muz aldık. Çünkü benim midem çok bulanıyor ve muz yemek istiyorum o yüzden.
Sen on bir versem her şey dahil paylaşmış olduk.
Şöyle kendimi de göstereyim. Şöyle. Muz güzelmiş. Mideme yatıştıracak bence.
Kesiyorlar, pastırma gibi oluyor.
O çok ilginç.
Dışını e, temizliyorlar.
Neymiş bunun adı?
Domuz budu.
Pastırma.
Domuz budu Berat. Evet.
Sanki aa bak saat. Saatin önüne gel.
Çok güzel.
Herkes fotoğraf çekiyor.
Evet, burada fotoğraf çekilelim mi yani? Kotor'un sokakları gerçekten çok güzel. Biz epey dolaştık. Birazdan şöyle güzel bir yere oturalım diyoruz. Biz Kotor'u gez gez bitiremiyoruz. Yani hava da güzelken açıkçası Perast'a geçmek istedik. Şimdi buradan Perast'a geçeceğiz. Şöyle bizimkileri de göstereyim. Merve de böyle. Perast'a geçeceğiz dediğim gibi hava kapanmadan oraya da görelim istiyoruz. Daha sonra yarın tekrar buraya geliriz diye düşündük. Tekne turuna çıkacağız. Şöyle şurada Lady of Trucks adası olması lazım. Şu adanın ismini tam bilmiyorum. Oralara gideceğiz. Şöyle bakın, tekne turları böyle gidiyor. Harika. Biz şimdi Perast'a geldik. <laughs> Bak arkadan el sallıyorlar. Ee, Perast'ta da şimdi e, tekne turu yapacağız. Bu Lady of Trucks adasına gezeceğiz. Şimdi turlara gidiyoruz. Turlara bakmaya.
Biz şimdi şöyle tekne turu yapacağız. beş eurodan yardımcı olacaklar bize. Türkmüş zaten arkadaşımıza çok teşekkür ediyoruz.
Merhabalar. Rica ederim, ne demek. Sadece botum birkaç dakikaya gelecek.
Şöyle.
Olur.
Tamam.
İki tane botum var şu anda.
Tamam.
Tamam.
İki botum her beş dakikada bir gel git yapıyor. Sağdaki adada yirmi beş otuz dakika arası bir zaman tanıyorum sizlere. Tamam. Dönüşte de soldaki adanın etrafından bir tur attırıp tekrardan bu noktaya geri getiriyorum. Soldaki adaya girişler yasak. Tamam. Sadece yakından görüp fotoğraf, video çekebilirsiniz. Sonra bu noktaya geri getireceğim. E, botlarda Plena yazıyor. Plena. Aynen, bu ceketi giyen arkadaşlar kullanıyor.
Tamam, artık güneş yok. Boş Da havası var binalarda. Hani ben şey izlemiştim ya, ne duruyor akşam. Hello deyin.
Biz tekne turunu bitirdikten sonra çok güzel bir restoranda oturduk. Deniz kenarında ve manzarası çok güzeldi. Şöyle yemeklerimiz de geldi. Ben tavuk fileto söylemiştim. Merve e, ızgara ahtapot söyledi. Berat çupra söyledi. Muhammed de benimkinden söylemişti.
Kıskandım.
Ben çıkmasın şu.
Şöyle. Ay geçenki neydi öyle ya? Tava bile var burada bak. Biz şimdi büyük bir markete geldik. Dün girdiğimiz market gerçekten küçüktü ve yani kasiyerler falan hiç böyle güler yüzlü değildi. Zaten çok da memnun kalmadık açıkçası o marketten ama aldığımız ürünleri seçerek aldığımız için beğenmiştik. Şimdi buradan ek olarak domates ve biber alacağız. Menemen istedi benim kocam. Biz şu an Tivat'a geri döndük. Buradan da Porto Montenegro'ya geçeceğiz. Tekrardan orada böyle güzel tatlı mekanlar vardı. O tarafa geçeceğiz. Bugün Kotor'u gezdik. Old Town kısmını gezdik ama bitiremedik. Daha sonra oradan Perast'a geçtik. Perast'ta çok güzel bir mekanda yemek yedik. Zaten onu da size çektim. Ve fiyatlar da gerçekten performanslı. Sadece tabaklardaki porsiyonlar biraz küçüktü. Ama yani yine de doyduk. Ben gayet doydum, öyle söyleyeyim. Daha sonrasında birazcık baş ağrım ve mide bulantım olduğu için size çok fazla açamadım ama tekne turu olsun hepsini açtım ve telefonumun hafızası bitti. Daha satın almış olmama rağmen bitti. O yüzden sizi çok fazla kendi telefonumdan açamadım. Artık Berat'ın telefonuna geçtim. Artık buradan devam ediyorum. Şöyle mesela fiyatlar. Ve burası güzel bir market. Fileye benziyor. Ben şimdi gidip böyle çikolata falan gibi şeylere bakacağım.
Merve ne bakıyorsun canım?
Şunlardan bakıyorum da biraz fiyat olarak nasıl bilemedim.
Ne için düşündün onları?
Denemek için. Bence buranın meşhur Balkanların kahvaltılık sosu.
Kahvaltılık sosu mu? Aa,
Acaba denesek mi dedim ama.
olabilir. Nutella'nın şunlar çok güzel. Aa, şu kaç euroymuş? Üç buçuk. Bu çok güzel. Bunu alalım. Bak bu burada dört euroymuş. Bunu alalım. Alkoller aşırı ucuz bu arada. Yani Türkiye'ye göre gerçekten ucuz. Bir abur cuburlara bakalım. Bakalım onlar nasıl. Mesela. Gerçi bunlar da bizim hiç yediğimiz şeyler değil. O yüzden bunların fiyatlarını bilmiyorum açıkçası. Mesela makarnalar. Makarnalar hemen hemen aynı. Telefonumda da neden öyle bir sorun oldu bilmiyorum gerçekten. Normalde yer de almıştım hatta telefonum için. Hem Instagram için çekim yapıyorum hem aynı zamanda YouTube için yapıyorum. Öyle olunca tabii hafızam doldu. Ama olabildiğince size çekmeye çalıştım. Gerçekten hani bu dün olsun bugün olsun ne yaptıysak hepsini paylaşmaya çalışacağım sizinle. Hem sizin için de bir fikir olmuş olur buralara gelirseniz. Şu çikolatalardan aldım şimdi annemlere. Bir de şöyle bir çikolata aldım. Bu da buranın çikolatasıymış. Hem annemlere götürürüm diye düşündüm. Hem de Sude'ye götüreceğim. Hem Can da çok seviyor böyle şeyleri. Genel olarak çikolata fiyatları bu şekilde.
Okey. Thank you.
Aynen. Aa, burası A V M gibi bir yer. Çok güzel ve çok lüksmüş. Bakın. Biz şimdi şöyle bir tane fıstıklı cheesecake.
Aha. Bu sana tekne setiydi.
Merve yeşil çay söyledi. Berat tiramisu söyledi. Merve de tiramisu söyledi. Şöyle bir mekana geldik. Ve yağmur başladı arkadaşlar. Kafamıza şu an yağmur yağıyor. Bu arada denize şöyle sıfırız.
Herkes abi.
Bu cheesecake'e bayıldık gerçekten. Tiramisu da çok güzeldi. Sadece birazcık bana tadı az geldi ama cheesecake'i çok çok güzeldi. Biz burada böyle tatlı kahve yapabileceğimiz bir yerler aradık ama öyle bir şey hiç göremedik.
Şimdiye kadar bu şeyi aldık.
Ve tatlıyı tamamen tesadüfen denedik ama çok beğendik.
Şey, evet, okey.